Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Asmin'e aldığımız, internetten aldığımız çantayı göstereceğiz. Biz açtık, bekleyemedik ama olsun. Şimdi geçtik.
Al böyle yap. Yap.
Hayır, tamam.
Bir, iki, aç. Böyle kromili bir çanta aldım.
Evet. Ve kalemliği de var.
Böyle beslenmesi de var.
Arkadaşlar ben geçen seneden kalan çantayı kullanacağım. Dur, önü kapatma.
Ha, şunu geçelim, tamam.
Önce küçüklüden başlayalım. En küçükten. Yani kalemlik. Üçlü set oldu.
Ben bu kalemliği çok severek. Ben bu çantayı çok severek aldım.
Evet, böyle kalemliğin içi güzel böyle gösterelim.
Kalemliği de sevdim. Her şeyini sevdim.
Böyle geniş.
Böyle bir kalemlik. İçi böyle.
Biraz içi geniş. Asmin iki tane kalemlik götürecek. Biri bunu, bir tane de normal aldığımız kalemlik. Aç bakalım. Bu arada okul ver kapatayım ben.
Kapanmıyor ki bu.
Çantamızı hazırlama videosu da çekeceğiz. Sıra beslenme.
Ben beslenme.
Beslenmesinin böyle büyük olmasını çok sevdim. Her şey çok sığıyor. Asmin çok fazla yemek götürüyor ve bu onun için çok iyi. Bence bayağı dolu.
Böyle.
Ve Asmin de böyle taşıyor zaten. O yüzden. Şimdi beslenmesi bayağı büyük. Tam Asmin'e göre.
Tamam. Açma, daha az önce gösterdik.
Tamam, biliyorum.
Bakın böyle taşıyacağım.
Tamam.
Şimdi geldik en sevdiğim kısa çantaya.
Evet.
Kuruma oldu içinde aldım.
Evet Asmin.
Ver bir tane daha alalım.
Şimdi kaç tane cep var?
Bakın 4 ceple. Bakın bunu yapışık dedi annem. Hiç şuraya yapışık gözükmüyor.
Dur. Buraya çoğu şey sığar. Dur, böyle yandan gösterelim.
Buraya ben gideceğim, ıslak mendilin peçetemi koyacağım. Burayı çok sevdim.
Tamam.
Şimdi geldik öbür cebe.
Dur ve buraya gelelim. Zincirleri de çok güzel ve desenli de güzel. Tam gördüğümüz gibi.
Buraya ise birinci kalemliğimi ve ikinci kalemliğimi buraya sığar yani.
Büyük böyle. Dibine kadar. Dibine kadar.
Aha. Şimdi geldik ise buraya.
Ortacı, ortacı. Bu da
Buraya okuma kitabının not defterimi koyacağım.
dur, ne koyacağını söyleme böyle içine. Dokusu da güzel. Ayrıca bu arada arkadaşlar bir şey yapmışlar şöyle. Hemen sökülmüyor.
Bir ip yapmışlar.
Benimki sökülüyor.
Herhalde su geçirmez bir şey.
Hayır.
Aa.
Hayır, su geçiriyor. Sen su geçirme şöyle şu dünyada. Ne var su geçirme? Bu arkadaşlar bilgisayar bölmesi de var.
O yüzden ben buna
Dur bekle içine. Bakın arkadaşlar.
bir sürü şey koyabilirim.
Böyle içim elim giriyor. Böyle bilgisayar bölmesi de var.
Ya ablamın bir tane Elsa'lı çantası vardı. Orada biz minnacık bir kalem arıyorduk. Onu her şeyi aradık, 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 bulamadık, tamam mı?
Ama o çok eski, çok eski. O çok eski. Şimdi arkadaşlar çanta böyle.
Sonrasında da bir baktık para çıkıyor. 5 kuruş falan. Yani birinci sınıf.
O birinci sınıf.
Öyle böyle bir şeyler çıkıyor.
İki. Ne oluyor ya?
<laughs>
Nedir o? Evet şimdi arkadaşlar dur bir şey gösterecektim ben. Unuttum.
Ha şunu.
Burada arkadaşlar bir tane, iki tane suluk gözü var.
Esneyen.
Böyle. Şöyle böyle.
Birisine annem hepsi alırsam hepsi koyacağım. Birisine de suluğumu koyacağım.
Böyle arkadaşlar. Sen 10 üzerinden kaç veriyorsun sana?
10 üzerinden 10. Çok sevdim.
Bence de güzel.
Severek aldım bir de.
Bence güzel yani. Bir de cep 900 1000 1000 1000.
900 TL değer mi? 1000 TL değer mi?
Benim çantam eski arkadaşlar. Geçen senekini kullanacağım.
Allah'ım daha çanta alamayacağım.
Yırtılırsa.
Olur.
Yırtılırsa eskirse alırız.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olup beğenmeyi.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuza nasıl abone olacaklar? Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olabilirler.
Evet. Ama videomuza değil. Bay bay.